Cümleten selamünaleyküm dostlar. Türkiye'mizde meydana gelen yüzyılın en büyük depremi, arka arkaya yaşanan o iki büyük acı depremin ardından çalışmalar devam ediyor. Arama kurtarma faaliyetleri devam ediyor. Allah tüm orada çalışanlara yardımcısı olsun. Göçük altında bulunanlar inşallah sağ salim çıkarlar. Bir olma, birlikte olma, gün beraber olma günü diyoruz. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne OHAL, 3 aylık OHAL kararı gelecek. Bu karar alınması için tüm partilerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oy birliğiyle alınması çok önemli. Çünkü devlet, millet el ele, bir ve beraber olduğumuzun en önemli, en güzel simgesi olacaktır. OHAL kararıyla beraber özellikle bu yağmacılara, onlara bunlara karşı direkt polise, güvenlik güçlerine, askere vur emri. Vur. Şimdi sevgili dostlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu OHAL kararının oy birliğiyle alınmayacağı söyleniyor. AK Parti, MHP, Büyük Birlik Partisi, İyi Parti, diğer partiler evet diyecek ama HDP hayır diyecek. Tamam, HDP'yi zaten biliyoruz ne olduğunu. Ama CHP de hayır diyeceği yönünde akşamdan açıklamalar var. CHP de OHAL'e hayır diyecek. Bu söyleniyor. Bu en acı günde siyaset yapmadan Türkiye Büyük Millet Meclisi birliğini ve beraberliğini milleti için göstermeli ve her parti evet demeli. Karar ilerleyen saatlerde çıkacak. Benim anlattığım saatlerde daha oylama yapılmamıştı. Bakalım ne olacak. Devam ediyorum. Bu deprem bölgelerine yardım faaliyetleri devam ediyor. Büyüklü küçüklü herkes elinden gelen, şirketler, özel şahıslar, kim var yok herkes canhıraş çalışıyor. Neyi var nesi yok yardım etmeye, elinden geldiğince karınca kararınca yardım etmeye çalışıyor. Hem Türkiye'de hem Türkiye'nin dışından Türkiye'ye inanılmaz derecede yardımlar geliyor. Baykar bir taraftan tek başına 655 milyon TL'lik bağışta bulunuyor, yardımda bulunuyor. O bir taraftan arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Yaşlı ninemiz çuvalı sırtına vurmuş, yavaş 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 yardım toplama merkezine geliyor ve çuvalı boşaltıyor. İçinden herhalde bir yorgan, battaniye çıkıyor. Allah razı olsun. Küçük büyük bağış yapan, yardım eden, en azından dua eden herkesten ama herkesten Allah razı olsun. Bu acı hepimizin. Diğer taraftan da Türk dünyasından, Balkanlardan, Avrupa'dan, dünyanın dört bir tarafından Türkiye'ye yardımlar geliyor. Arap Yarımadası'ndan, Afrika'dan, elinde nesi var nesi yok, karınca kararınca herkes, her ülke yardımını yapıyor. İyi niyetli yapanlar var, iyi niyet gözüküp sinsilik yapanlar da var. Onu da çok iyi biliyoruz. Ne diyoruz? Destek yapan herkesten ama herkesten Allah razı olsun. Allah birinizi bin etsin. Ha, bunların yanında bir de karşı taraf var. Diyorum ya, devşik kafalar, bölücülük yapanlar, halkı kışkırtanlar, galeyana getirmek isteyenler, sinsilik yapanlar, hainlik, hinlik düşünenler, deprem bölgesindekiler için oh oldun, iyi oldu, geberin, hepiniz geberin diyen böyle aşağılık yaratıklar da var. Ne diyelim, Allah onlara hidayet versin. Zaten hidayetleri de mümkün değilse cehennemin zümera olacakları günü beklesinler. Sefil bir şekilde onlar da o bir tarafta cehennemde Cezalarını görecekler. İlk olarak TUSAŞ, Aksungur. Aksungur'umuz sevgili dostlar mobil baz istasyonu görevi yapmaya başladı. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz elhamdülillah. Turkcell ve TUSAŞ işbirliğinde Aksungur üzerinde mobil baz istasyonu kuruldu. Ve bu deprem olan yerlerde GSM operatörü mobil olaraktan görevini görmüş olacak. Orada yayınları telefonların daha sağlıklı çekmesini sağlayacak. Şu an deprem bölgelerinde Aksungur mobil baz istasyonu uçuyor. Hem orada GSM mobil hat görevini görüyor. Diğer taraftan ise nerede ne var ne yok işte yerdeki görevlilere yardımcı oluyor. Diğer taraftan Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu yaptığı açıklamada Suriye'deki yardım dağıtımını Türkiye üzerinden koordine etmeye çalışıyoruz. Bunun için girişimlerimiz devam ediyor denildi ve Türkiye'den Suriye'ye iki tane sınır kapısı açılması planlanılıyor. Esad yönetiminin kontrol olan bölgelerle Türkiye arasında sınır kapıları açılacak. Böylece Esad yönetimi tarafında bulunan ama Türkmen kardeşlerimizin özellikle yoğun yaşadığı bölgelere bu yardım faaliyetleri daha rahat iletilmesi için, bizzat Türkiye tarafından iletilmesi için, götürülüp bırakılması için çalışmalar yürütülüyor. Bu önemli. Niye mi? Çünkü sevgili dostlar, bu Halep, Lazkiye bu bölgelerde de hani bizde de deprem oldu, onlarda da deprem oldu. Çünkü bu tamamen böyle dev bir deprem. Kıtasal bir deprem. Böyle yerel bir deprem değil. Çok çok büyük. Hani uzmanların söylemesi 500 yıldır olmayan devasa büyüklükte bir deprem yaşandı. Bu koordinasyonu Türkiye çok daha sağlıklı yapacaktır ve orada Türkmenlerin yoğun yaşadığı bölgelerde hem İran destekli Haşdi Şabilerin orada çok büyük zulümleri, eziyetleri var. O bir taraftan Esad'ın askerlerinin, onlar da zaten bir nevi Haşdi Şabi ve Moskov'un askerlerinin bu bölgede bulunan Türkmenlere çok büyük sıkıntılar, eziyetleri, zulümleri var. Türkiye bu yardım faaliyetiyle beraber yardım tırlarını oraya götürecek, bırakacak ve koordinasyonla dağıtacak. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Türkmenlerin yoğun yaşadığı bölgelerdeki evler adeta yağmalanıyor. Yağmacı Haşdi Şabiler, İran destekli Haşdi Şabiler. Bu yardım tırları direkt oraya Suriye Esad yönetimine verilirse bunlar zaten yine yağmalanacaktır. Onun için Türkiye kendisi yapmayı, organize etmeyi planlıyor. Kritik. Diyoruz ya, Halep misak-ı millimizdir ve diğer diğer diyarlar. Bu acı günler elbet ama elbet geçecektir. Bu yaralarımızı inşallah ama inşallah saracağız. Allah'ın izniyle çok daha güçlü şekilde ayağa kalkacağız. Hatalarımızdan ders alacağız. Artık bir kılınç gibi keskin olmanın vakti geldi. Müteahhide, ona, buna, çürük iş yapan herkese bir kılınç gibi devlet keskinliğini gösterecektir. Çünkü bunun yapılmazsa eğer ki yine benzer şekilde işte o geldi, bu geldi, adam maldan çaldı, demirden çaldı, çimentodan çaldı, eksik üretim yapıldı falan. Bu devam ederse hiçbir yere ama hiçbir yere varamayız. Ve buna göz yumanlar da elbet ama elbet onlar da hesabını Verirler. Hem bu dünyada hem ahirette. Diğer taraftan da Türkiye, Rusya ve Esad yönetimi Suriye arasında bir masa kurulmuştu. Bu masanın devam etmesi açısından da bu tür görüşmeler devam ediyor. Türkiye Esad yönetimiyle görüşmelere devam ediyor. Halep, Lazkiye, Esad yönetiminin kontrolü altında olan bölgelere Türkiye bu yardım tırlarını bizzat biz götüreceğiz. Türkiye götürecek. Geçiyorum İsveç. İsveç'te sevgili dostlar biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda çok büyük kriz yaşanmıştı. Kur'an-ı Kerim yakma krizi. Bunun bir devam serisi tekrardan yapılmak istenildi. Hem de yine tekrardan Türkiye Büyükelçiliği'nin önünde ve bu defa İsveç şaşırttı. İsveç hükümeti hayır Kur'an yakamazsın dedi. Aha da şu domuz suratlıya. İsveç bunu gerek politik, gerek siyasi, gerek uluslararası bakış açısından, gerekse Türkiye'de yaşanan depremin üzerinden bunun yapılmasını istememiş olabilir ama velakin NATO süreci kapıda duruyor. İsveç, Finlandiya NATO'ya girmek istiyor. Türkiye hayır demişti. İlerleyen günlerde tekrardan İsveç, Finlandiya, Türkiye ile masaya oturmak için başvuruda bulunabilir. Bunlar söyleniyor. Bu iddialar kapıda. Diyoruz ya, bizim şartlarımızda koyduğumuz şartları kabul ederseniz buyurun. Yoksa siz bilirsiniz. Moskov orada duruyor. İsveç ve Finlandiya başkanları ilerleyen aylarda Türkiye'ye gelebilir. Konu NATO. Rusya demişken, NATO demişken çok ilginç bir haber Rus basınında. Rus basını da bu haberi Amerikan basından alıyor. Ne mi? Amerikan Başkanı Biden Ukrayna-Rusya savaşını şu sebepten başlattı diyorlar. Biyolojik silahların gelişimini örtbas etmek için Amerika Ukrayna'da savaşı başlattı diyor Amerikan basını. Şimdi bu sevgili dostlar dikkat çeken bir haber. Ben sizlere bunu özet şeklinde anlatmaya çalışayım. Ne oluyor? Amerikan televizyon kanalı One America News. Artık nasıl okunuyorsa. Bu yaptığı haberde Ukrayna'daki Amerika'nın kontrol altında bulunan biyolojik laboratuvarlarla ilgili bir rapor yayınladı. Amerika'nın Ukrayna'da 2 tane, 3 tane, 4 tane biyolojik, çok gizli biyolojik testler yaptığı, deneyler yaptığı laboratuvar bulunuyor. Bu laboratuvarda dışarıya pis kokular geliyor diyor Amerikan kanalı. Ne mi? Amerika'daki bu biyo laboratuvarlarda özellikle biyopatojenler üzerinde test ve çalışma ve deney faaliyetleri yürütüldü. Hem insanlar üzerinde hem hayvanlar üzerinde. Ortalıktan kaybolan o kadar insanlar vardı. Bunlar her şeyi yaparlar. Amerika Guantanamo'ya götürüyorum diye insanları tutup tutup götürüyordu. Acaba oraya mı götürdü? Bu Ukrayna'da bulunan çok özel biyolojik laboratuvarda yapılan testlerin ardından hayatlarını kaybedenler oldu. Veya böyle değişik formasyona, değişik şekle girenler oldu. Adam herhalde eli mi döndü, suratın bir tarafı mı kaydı, böyle farklı farklı haller alındı. Hani böyle televizyonlarda, filmlerde görüyoruz ya, bir anda böyle böyle yapıyor, yüzü böyle vampire dönüyor, işte yüzü böyle mezardan çıkmışlara dönüyor.
Acaba o süreç mi yaşandı? O tür olaylar mı oldu? Amerikan kanalı böyle diyor. Ve ardından bu laboratuvarda yapılan biyolojik çalışmaların ortaya çıkmaması için hani Rusya ajanları gönderiyor. Rus ajanları da oralarda bulunuyor. Yani o laboratuvara sızıp oradaki bilgileri almaya çalışıyor Rus ajanları. Amerika tüm bu laboratuvarları ortadan kaldırmak ve bu izleri yok etmek için şekil değiştiren insanlar, bir anda böyle mezardan çıkmış suratlı olan böyle veya vampire dönen veya farklı bir kılığa giren insanları, bu tüm kalıntıları yok etmek için Amerika Rusya ile savaş başlatmış olabilir diyor Amerika kanalı. Diğer taraftan Rus basını. Hani benim de bu biyolojik laboratuvar çok gizli, işte biyopatojenler, ne bileyim DNA, RNA falan filan, bunları okuduktan sonra hemen ilk aklıma şu geldi. Sizin de gelmiş olabilir. Gelmiştir. Korona. Acaba bu koronayı Amerika burada üretti, gitti Çin, Çin Amerika işbirliği dünyaya yayıldı. Yapay bir laboratuvarda üretilen bir hastalık. Allah dünyadaki tüm masumları ve mazlumları bu şeytanların şerlerinden korusun. Aziz ve necip milletimizi bu şeytanların şerlerinden korusun. Geçiyorum Anglo-Saksonlar diyarı İngiltere. İngiltere ve Yunanistan arasında ikinci çok yakın, çok ciddi, çok kritik askeri işbirliği antlaşmasına imzalar atıldı. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. İngiliz'in suratı gayet mutlu, Yunan da mutlu. İngiltere'nin güneyindeki deniz üssünde, askeri deniz üssünde bir araya geldiler ve bu antlaşmaya imzayı attılar. Bu deklarasyonun en kritik cümlesi ise şu. Ortak düşmanlara karşı İngiltere ve Yunanistan birlikte hareket edecektir. Birbirlerini savunacak noktasında adımlar atacaktır. Ortak düşmanlar. Hani Yunan'ın düşmanı, onun da düşman, onun düşmanı. Ayrıca İngiltere işbirliği çerçevesinde Yunan ordusunu güçlendirecek. Bakalım neler neler gönderecek, ne silahlar gönderecek, ne gemiler verecek, ne denizaltılar verecek. Hazırlıklar, büyük hazırlıklar. Bu küffarın büyük hazırlığı devam ediyor. Onlar devam etsin. Bizim de hazırlığımız devam ediyor. Depremler olabilir, seller olabilir, o olabilir, bu olabilir. Ama ve lakin hazırız, daim hazırız. Kahraman, daim muzaffer Türk ordusu her şey ama her şeye hazır. 90 milyon biz de hazırız. Hatta ki hatta 250 milyon Türk dünyası biz de hazırız. Hatta ki hatta Türkiye ile beraber yürüyen tüm diyarlar hazır. Libya, Katar, Somali, Balkanlar, daha nereler nereler. Bizim de buralarda işbirliğimiz, askeri çerçevede işbirliği adımlarımız devam ediyor. Biz de bu dost ve kardeş ülkelerde askeri işbirliğini geliştirerek, onların ordusunu güçlendirerek, onların her türlü alanda daha da yukarı çıkması için adımlarımızı atmaya devam ediyoruz. Hazırız evelallah. Devam.
İngiltere Yunanistan'ı bu askeri işbirliğiyle beraber askeri alanda güçlendirecek ve güçlendirmeye devam eden bir tarafta diğer taraf neresi? Amerika. Amerika'da Yunanistan'ı daha da güçlendirecek açıklamalar gelmeye devam ediyor. Amerikan Senatosu yaptığı açıklamada Yunanistan'a F-35'i verilmesi için yeşil ışık yaktık. Bunu söyleyen biliyorsunuz Türkiye, azılı Türkiye düşmanı Amerikan Senatosu Dış İlişkiler Komisyon Başkanı Bob Menendez. Menendez yaptığı açıklamada Yunanistan'a F-35'in satılmasına izin veriyorum. Bu imzayı atacağım çünkü Yunanistan'la Amerika arasında çok yakın işbirliği var. Aynı değerleri paylaşıyoruz, aynı kaygıları paylaşıyoruz dedi. Ve şu cümlesi çok önemli bu Menendez'in. Ne diyor? Amerika ve Yunanistan ortak bir yol izliyoruz. Yunanistan karşısındaki ülke gibi başkalarına düşmanlık yapmıyor. Minvalinde bir mesaj. Kimi kastettiği açık ve net ortada duruyor. Türkiye her tarafa düşman ama onlar iyilik meleği. Onlar hümanist, onlar demokrasi aşığı, onlar böyle gittikleri her yere güller, papatyalar atıyor Amerika. Suriye'ye gitti, Irak'a gitti, Afganistan'a gitti, Vietnam'a gitti. Dünyanın neresine giderse gitsin her tarafa böyle papatyalar attı, güller attı Amerika. Yunanistan da 100 yıl önce burası benim Megala İdea çerçevesinde kadim topraklarımdır, Helen topraklarıdır diyerekten hedef olan İzmir, İstanbul, ta Trabzon'a kadar her tarafı kendi imparatorluğu Büyük Helen Devleti'ne katmak için girişimleri vardı. En son Atina'ya kadar yüzüyorlardı. Yine 100 yıl sonra yine yeniden birleşiyorlar. Yunanistan'a F-35 vermek için imzayı atıyorum diyor Amerikan Senatosu Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı. Aha da bu bok böceği. Gene bok böceğinin dünyaya faydası var. Ulan bunların faydası da yok. Faydasız zararlı yaratıklar. Türkiye, deprem, yardımlar ve Amerika birkaç gündür sizlere uyarısını yapıyorum ve hatta bundan 1-2 sene önce yaptığım videolarda da söylediğim gibi Amerika bir tatbikat yapmıştı. Neydi? Anlattım sizlere. 1000 yılın meydan okuması, işgal tatbikatı ta 2002 yılında ve bunun tehlikelerini sizlere her daim söylüyorum. Şimdi Amerikan Pentagon yaptığı açıklamada Amerikan uçak gemisini, ki Amerika'nın en büyük uçak gemilerinden, Türkiye'ye gönderme kararı aldık. Türkiye izin verirse Amerikan uçak gemisi Mersin Hatay oraya gelip yanaşacak ve Türkiye'ye, Türk halkına yardım etmek için kullanılacak. Ulan yesinler sizin yardımınızı. Hani sevgili dostlar, bu uçak gemileri yalnız gitmez. Sağında, solunda, önünde, arkasında savaş gemileriyle beraber hareket eder. Dev bir filoyla gider. Savaş filosuyla. Amerika'nın 2002 yılında yaptığı 1000 yılın meydan okuması adlı işgal tatbikatında hedef ülke Türkiye olarak betimleniyordu. Ve neydi? Türkiye'de dev bir deprem olacak. Bu depremin ardından Amerika Türkiye'ye yardım etmek için Amerikan askerleri Türkiye'ye girecek ve ardından Türkiye'yi işgal edecek. 90 günde Türkiye'yi işgal edecek senaryolu bir tatbikattı. Ta 2002 yılında.
Bundan 20-21 sene önce. Ve şimdi bunu görürkenden, bunu düşünürkenden, bu olaylar olurkenden, yaşanırkenden insanların aklına hemen bu geliyor. Tatbikatı, senaryoyu gerçeğe çevirmek istiyorlar. Başaramayacaksınız. Başaramayacaksınız. Bu acılarımızı, bu yaralarımızı saracağız. Ama asla ama asla CONİE. GEREĞİN YOK CONİE, defol. Tüm bu olaylar içinde birilerinin biti kanlandı. Yunan'ın kanlandı, onun kanlandı, bunun kanlandı. Başka? Tabii ki tabii İran'ın da Ermenistan'ın da biti kanlandı. İran-Ermenistan kardeşliği en üst seviyede devam ediyor. İran-Ermenistan kalleşliği Azerbaycan, can kardeş Azerbaycan'da, Karabağ'da yine bir ve beraber ortak hareket etme kararı İran ve Ermenistan'dan. İran'dan, Perslerden bol bol akıl alan Ermenistan ortak şekilde Karabağ meselesini Uluslararası Komisyon, Birleşmiş Milletler, Avrupa oraya buraya götürüp Birleşmiş Milletler'in, BM'nin Karabağ'a asker göndermesini, Karabağ'a müdahale etmesini talep edecekler. Bu haber Azerbaycan basınında. Azerbaycan basını adım adım, milim milim hem Ermenistan'ı hem İran'ı takip ediyor. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Karabağ'ı uluslararası müdahaleye açık hale getirmek için sinsi faaliyetlerine hem Pers kafası hem Daşnak kafası ortak şekilde adım atacaklar. Atın lan atın, <laughs> elinizden geleni yapın. Diğer taraftan İran'dan adeta hem Azerbaycan'a hem Türkiye'ye meydan okurcasına Zengezur açıklaması, Zengezur koridoru açıklaması. İran'ın Ermenistan'daki büyükelçisi yaptığı açıklamada İran asla ama asla Zengezur koridoruna izin vermeyecektir dedi. Hoştu lan, sen kimsin ulan Türk'ün diyarında Türk'ü kovacaksın? Sen kimsin ulan Azerbaycan'ın misak-ı millisini izin vermeyeceksin? Pers sen dur. Sen daha bizim Azerbaycan'ın diğer yarısı Güney Azerbaycan, Tebriz, tüm bu diyarlar. Bekle bakalım. Zengezur'a izin vermeyeceklermiş. Sana soran mı var? Ula. Hani bunların birlikteliği, bunların hareketi, bunların adımları sevgili dostlar bizi hiç ama hiç şaşırtmıyor. Ne de olsa Türkiye şimdi deprem afetiyle uğraşıyor. Tam zamanı diyorlar. Sirtakisi, Persi, Daşnağı, neydi belirsizleri, osu busu yamyamı, hepsi ama hepsi Türkiye en zor durumda. Türkiye'ye karşı planlarımızı devreye sokalım ve fırsat bu fırsat. Siz fırsat deyin, asla ama asla başarılı olamayacaksınız. Çünkü hak ile batılın savaşında zafer İslam'ındır ve İslam'ın sancaktarı ve İslam'ın koruyucusu aziz ve necip Türk milleti. Bizler her daim ama her daim hazırız ve ne diyoruz? Bizler Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmasalar da bizimle beraber yürüyen milletler bir ve beraber geleceği inşallah ama inşallah biz kuracağız, biz şekillendireceğiz. Asla ama asla hüzünlenmeyin. Her daim ümit var olunuz. Gelecek inşallah ama inşallah Türkiye'nindir, İslam'ındır. Her kışın bir baharı, her gecenin bir sabahı vardır.
Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah hedef. Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.